Sağ tarafa bıraktı. Remzi. Bir çalım Remzi'den. Remzi. Bas topa. İçeriye bıraktı Ömer. Emre vuruyor, out. İçeriye kaldırdı, out. İçeriye Tahir. Tahir sol tarafa Mevlüt. İçeriye geçmedi. Uzun gönderdi Ali kafayla. Out. Emre vuruyor, kaleci Hasan çıkarttı. Aziz uzun gönderdi ileriye. Gürses araya bıraktı, geçmedi savunma Mevlüt. Hamdi bir çalım Hamdi. Kale direkten dönen top ve kendi topunu tamamladı Hamdi, skor 5-3.
Kimseden benden çıkmıyor ki. Kimseden benden kelimesi çıkmıyor.
Yusuf. Sağ tarafa Ömer karşıladı, taç.
Hadi hadi yemeyin onu hadi.
İçeriye kaldırdı. Kaleci tokatladı. Mevlüt. Baran uzaklaştırdı. Ömer. Kalecisini oynadı. Hasan uzaklaştırdı topu. Taç.
Lan Bayram çık lan sağdan. Sigarayı yasak.
Baskı var. Ahmet. Uzun gönderdi. İçeriye bıraktı Ali. İçeriye bıraktı. Emre vuruyor kaleci. Bir kez daha başarılı müdahale Emre'den. Emre. Kaleye vurdu. Bir kez daha Hasan Hüseyin çıkarttı. Bir dakikada 3 pozisyona girdi Emre. Üçünü de kaleci Hasan çıkarttı. Kaldırdı içeriye savunma. Orhan geriye bıraktı. İçeriye.
Testeyim. Testeyim.
Furkan. Kaleye düşündü, savunmaya çarpan top. Köşe vuruşu. Hamdi içeriye gönderdi. Baran kafayla karşıladı. Hamdi bir kez daha doldurdu içeriye. Mevlüt. Aziz. Sol tarafa Furkan'a. Furkan'dan önce savunmada Gürses. Remzi. Ali'nin önüne bıraktı. Ali kaleciyle karşı karşıya. Ali sol tarafa bıraktı. Tahir girdi araya. Baskı var Tahir.
Abi önünde.
Tahir. Furkan. Mustafa kaleye ve gol geliyor. Skor 5-4. Aziz. Bas topu Aziz. Ali. Kaleye vurdu, out.
Uzun gönderdi. Baran karşıladı.
Abi sakin ya, konuşsanıza ya.
Out.
Konuşun ben de diye.
Aziz. Kaleye vurdu Ahmet. Dönen top savunma uzaklaştırdı. Yusuf. Aziz. Emre'nin önünde kaldı Emre. Sağ tarafa Ali ile oynadı Ali. Remzi. Ali. Bastı top Ali Remzi'ye bıraktı. Remzi kaleye savunma. Emre. Kaleye bir kez daha savunma çıkarttı. Furkan. Bir çalım Furkan'dan. Gürses. Ali. Remzi. Ali ile oynadı Ali. Kaleye düşündü savunma. Dönen top bir kez Ömer uzaklaştırdı. Hamdi. Yerden bıraktı Mevlüt'e. Mevlüt. İçeriye geçmedi. Remzi. Ali. Emre. Kaleye ve gol geliyor. Pardon Ali. Skor 6-4.
Hadi son atak. Bitmek üzere.
Tahir. Aziz. Serbest vuruş kullanacak. Aziz. Kaleye son anda kaleci dokundu. Köşe vuruşu. Kaleci tokatladı Ali.
Yasin abi ayak kafamda Yasin abi.
Aziz. Aziz yapılan hareket faul diyor. Serbest vuruş. Kullanacak Atletico.
Dışarıya bıraktı. Aziz yerden vurdu. Mevlüt. Aziz'in önünde kaldı. Aziz kaleye şimdi kapandı savunma. Ömer vuruyor. Out. Ve maçın son düdüğü geliyor. Atletico.